Mükemmellik. Artık sadece bu dikkatimi çekiyor.
Yeditepe'li kentin en değerli bölgelerinden birinde dikkatinizden kaçmayacak mükemmellikte bir yaşam merkezi yükseliyor. ORYAPARK. Yarım asırlık deneyimiyle Oryataş'tan hayatınızı her yönüyle kolaylaştırmak, sakinliği ve yüzyıllardan süzülen efsanevi güzelliğiyle farklı bir İstanbul sunmak için.
Ne İstanbul'dan vazgeçebilirim, ne trafik stresine alışabilirim. İnsan seçimlerini doğru yapınca ikilemler ortadan kalkıyor.
ORYAPARK, Ümraniye'deki benzersiz konumuyla kolay bir yaşamın kapılarını açıyor. Öyle ki köprülere, havalimanlarına ve her iki yakaya dakikalar içinde ulaşabiliyorsunuz. Örneğin Bebek, Bağdat Caddesi, Levent ve Maslak sadece 20 dakika. Ataşehir, Ataşehir Finans Merkezi ve Çekmeköy 10 dakika. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü 2, Boğaziçi Köprüsü 5, Sabiha Gökçen Havalimanı 20, Atatürk Havalimanı 30, metro 10 dakika uzağınızda.
Sporla keyifli bir arınma yaşıyorsam, başlarken de biterken de öyle olmalı. Kısacası ben oraya birkaç dakikada ulaşmak istiyorum.
ORYAPARK'ta spor olanaklarına ulaşmak gerçekten de birkaç dakika. Açık ve kapalı yüzme havuzu, fitness, yoga, yürüyüş parkuru, çok amaçlı spor sahası evinizin yanı başında. Doğal ortamda spor yapmayı tercih ederseniz, Orya Park'ın hemen yanındaki kent ormanı sizi bekliyor olacak. Ayrıca özel yemek odaları, sauna, buhar odası, Kids Club, Clubhouse, Home Theater.
20 milyonluk bir kentte yaşamak insana akılcı davranmayı öğretiyor. Burada her şey elimin altında.
ORYAPARK Avenü'de keyifli zamanlara kolayca ulaşmaya hazır olun. Ailenizle, dostlarınızla güzel anları paylaşacağınız farklı konseptlerde kafe ve restoranlar, temel ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz market, kuru temizleme, banka ve çeşitli mağazalar hizmetinizde olacak. Ve elbette Crown Plaza Otel. Tüm konfor ve olanaklarıyla ayrıcalıklı ORYAPARK sakinlerini ağırlamak için sabırsızlanıyor.
Evimin kalitesi, yaşam kalitemle doğrudan ilgili. Elbette riske atamam.
Muhteşem mimarisi ve birinci sınıf yapı kalitesiyle ORYAPARK size hak ettiğiniz yaşamı vaat ediyor.
ORYAPARK, hak ettiğiniz yerde yaşayın.